Çıtırlığını. Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün fırında elma dilim patates yapacağım. dört tane patatesim var. Yanıma da bir buzlu su aldım. Direkt kestikten sonra buzlu suyun içine atacağım. Nişastasını salması için, daha çıtır çıtır fırından çıkabilmesi için. Önce patatesleri ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra büyüklüğüne göre bir kere daha bıçak vuruyorum. Elma dilim şeklini çıkartıyorum. Diğerlerine de aynı işlemi yapıyorum. Ve bunları buzlu suyun içine alıyorum. Fırına atabileceğim bir tepsi çıkardım. Daha sonra her dilim elma patatesimi tek tek kuruluyorum. Burayı atlamayın. Daha fırında çıtır olabilmesi için su kalmaması gerekiyor. Burayı siz de atlamayın o yüzden. Ben patatesimi körili yapacağım. Biraz üç diş sarımsak ekliyorum. Zeytinyağım var. Zeytinyağı gezdiriyorum. Kekik. Tuzumu atıyorum. Ve son olarak da köri. Biraz da köri atıyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına bunları göndereceğim. Fırınımın altı ve üstü açık. Bu şekilde patateslerimi atıyorum. Şöyle göstermek isterim. Yaklaşık bir otuz beş dakikadır fırında. Ve beş dakika sonra artık çıkartacağım patatesleri. Şu an patatesleri fırından çıkarttım. Bunları bir tabakta sunum yapacağım. Ayrıca bunu atıştırmalık olarak da yiyebilirsiniz. Et yemeklerinin, balık yemeklerinin yanına garnitür olarak da bunu servis edebilirsiniz. Elma dilim patateslerimi ben bu şekilde bir güvece aldım. Şöyle bir de pişme derecesine bakalım. Siz de anlayın, görün. Çıtırlığını. Şöyle büyük bir parçasına da bakalım. Pişme derecesini anlayın. Sade bıçağa bastırıyorum. Bu şekilde. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.